Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugünkü dersimiz fi'lu taaccubi evvelin. Birinci fi'lu taaccüb çekimleri aynı yukarıda göründüğü gibi. Ma ensarahu müfret, müzekker, gaiptir. Acayip yardım etti. Ma ensarahuma tesniye, müzekker, acayip yardım etti. Ma ensarahum cem'i müzekker, acayip yardım ettiler. Ma ensaraha müfret müennes, acayip yardım etti. Ma ensarahuma tesniye müennes, acayip yardım etti. Ma ensarahunne cem'i müennes, acayip yardım etti. Yani dikkat ettiğinizde gaiplerde şu kırmızıya boyadım zamirler gelmektedir. Bu zamirleri özellikle burada ezberlemeniz çok faydalıdır. Çünkü ileriki kitaplarda bu zamirleri çok göreceksiniz. Her ne kadar fiil-ü taaccüb fazla Kur'an-ı Kerim'de geçme, geçmese de ki bazı yerlerde geçiyor. Ancak şu zamirler çok geçmektedir. Bunları yerinde, yani şu esnada ezberleyin. Çok faydası olacak bu zamirlerin. Hu, huma, hum. Bu hu müfred müzekkerdir. Huma tesniyedir. Hum cem'i müzekkerdir. Gaibtir bunlar tabii ki. Ha, huma, hunna. Bu da müennesin müfredidir. Ha, huma müfredin e, müennesin tesniyesidir. Hunne ise, şu hunne ise e, müennesin çoğuludur. Bunlar gaiptir. Şimdi muhataba geçelim. Ma ensara ma ensaraka, acayip yardım ettin. Evet, tabii ki madi manasıdır. E, bu da bir özel bir çekimdir bu. Fi'la taaccüb evvel deniliyor. Evet, ma ensaraka, acayip yardım ettin. Ma ensarakuma, acayip yardım ettiniz. Cem, e, bu tesniye müzekker içindir. Ma ensarakum bu cem'i müzekker içindir. Acayip yardım ettiniz. Çoğul içindir. Gene bu zamirlere dikkat ediniz. Burada kaf gelmiş. Bu muhatap içindir, müfrettir. Burada kuma gelmiş. Bu nedir? Bu tesniye içindir. Tabii ki bu müenneslerde de geçerlidir tesniyelerinde. Burada ise kum gelmiş. Bak burada kum gelmiş. Bu da cem'i müzekker içindir. Ma ensaraki Sen e, müfret müennes muhatap acayip yardım ettin. Evet. Burada bakıyoruz kaf kesre olmuş. Yani demek ki müzekkerlerde kaf fethalidir. Onu burada ezberleyiniz. Müenneslerde ise bakıyorsunuz ki kesrelidir. Yani şeyde de hatırlarsanız şu madi fiiline de bakınız. Nasarti e, müfret müennesin muhatabı kesreliydi T. Burada ise bak burada T kesrelidir. Burada ise müfret müzekkerin T'si fethalıdır. Demek ki kaflarda da bu böyledir. Müfret müennes olduğu zaman şöyle kesrelidir. Şu şekil kesrelidir kaf. Müfret müzekker olduğu zaman fethalıdır. Tamam, müenneslerde kesrelidir, müzekkerlerde ise fethalıdır. Ma ensarakuma, ikiniz acayip yardım ettiniz. Ma ensarakunna, siz cem müennesler acayip yardım ettiniz. Ma ensarani, ben ne acayip ben acayip ben acayip yardım ettim. Ma ensarana, biz acayip yardım ettik. Şimdi bu fi'lu taaccubi evveldir bu. Bir de fi'lu taaccubi sanin, sanin ikinci taaccüp fiiline geçtik. İkinci taaccüp fiili yani manaya yukarıdaki mana neyse mesela ma ensarahu ma ensarahu idi bu. Acayip yardım etti. Müfret müzekkerdi, gaibti. Acayip yardım etti. Yani bu fiil-i taaccubi thani eklediğiniz nedir? En kelimesini. E, ne, ne kelimesidir? Ne acayip yardım etti. Yani diğerinden bir kat daha e, üstündür bu. Biraz daha şeydir. Diğeri acayip yardım etti. Bu thani ise ne acayip yardım etti. Böyle hayret e, verici çekimdir bu. Ma ensara bihima, iki müzekker acayip yardım, ne acayip yardım etti. Evet, ben ma'yı söyledim de ben dikkatim yukarı gitti. Burada ma yoktur. Ensir bihima. Evet. Ensir bihima, iki müzekker gaib aca, ne acayip yardım etti. Ma ensara bihi, e, ma ensara bihim ezbere gidiyoruz yukarıdaki çekimlerle. E, ensir bihim e, cem'i müzekker gaib ne acayip yardım etti. Yani böyle taaccüp, e, hayret ifade eden çekimdir. Ensir biha müfret müennes içindir, gaibtir. Ne acayip yardım etti. Ensir bihima tesniye müennes ne acayip yardım etti. Ensir bihinne cem'i müennesler içindir. Ne acayip yardım etti. Şimdi biz muhataba geçtik.
Ensir bike, sen müfret müzekker ne acayip yardım ettin. Ensir bikuma, siz tesniye müzekker ne acayip yardım ettiniz. Ensir bikum, siz cem'i müzekkerler ne acayip yardım ettiniz. Ensir biki, sen müfred müennes ne acayip yardım ettin. Ensir bikuma, siz tesniye müzekker müennes ne acayip yardım ettiniz. Ensir bikunna, siz cem'i müzekkerler müennesler ne acayip yardım ettiniz. Ensir bi bini, ben ne acayip yardım ettim. Ensir bina, biz ne acayip yardım ettik. Ve böylece özellikle şu zamirlere, yani bu sona bitişen zamirlere dikkat ediniz. E, gaiplerin e, hu, huma, hum di müzekkerlerin muhataplara bakıyoruz. Kaf, evet, böyle kaf, kuma, evet, kum. Bunları burada özellikle ezberleyiniz. Çünkü bu zamirler e, çok geçmektedir. Ezberleme, ezberlemezde fayda vardır.